Abilerim selamünaleyküm. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Abiler e, son yaptığımız lottan kalan ürünleri size sunmak istiyorum. Parça parça resimleri, videoları atıldı ama toplu halde tekrardan e, sunmayı istedim. Hangisi var, hangisi yok. Sürekli e, mesajlarla, e, resimlerle uğraşır hale geldik. Son iki gündür. Abiler bu birinci ürünümüz. Şöyle ateş kehri var. İmamesi tıraşlı, rengini almış bir ateş kehri var. on dört milime on beş milim dostlar. Şöyle efsane ağır bir dokuz yüz yirmi beş er gümüş püskül. Şöyle birazcık da ileri atalım, sesimiz patlama yapmasın. Abi muazzam bir ateş kehri var. Bu birinci ürünümüz. Bundan e, ya üç ya dört adet mevcuttu. Yaptık, çalıştık ve bu sonuncusu şu anda. Şu andaki lotta. Bu birinci ürünümüz dostlar. Size bir şey söyleyeyim mi? Hissiyatı, dokusu gerçekten çok güçlü bir hamur. Bu birinci ürünümüz dostlar. Abiler ikinci ürünümüz Necef. Neceflerden bir on tane çıkmıştı. Şu anda da e, gene yarıdan aza düştü sanırım. Bu da bir Necef Baga. Abiler ince bir tıraşı yapıldı malzemenin de. Bu da koleksiyonluk çok sağlam bir parça. Şöyle bunun da ölçüsünü ben size vereyim. on üç buçuk on beş ölçü. Bu da koleksiyonluk bir Necef. Komple tıraşı yapıldı. Abiler bunlar sekiz on bin T L bandında e, esnaf dostlarda, bilginiz olsun. Biz elimizden geldiği kadar fiyatlarda yardımcı olmaya çalışıyoruz tabii ki. Abiler bu ikinci ürünümüz. Üçüncü ürünümüz yine birazcık daha koyu renkli bir Necef Baga. Şöyle yine tıraşı yapıldı. İddialı ürün. İşçiliği tıraşı yapıldı abiler. on iki buçuk on dört milim ölçü. Yine püskül. Şöyle abi bütün olsun diye kazaz bağlamaları yapmaya başladık biz artık oralara. Şöyle bir Necef abi. Bu da e, zımpara tıraşı vesaire yapılmıştır. Koleksiyonluk bir Necef'tir bu da. Abiler ürünlerimizi inceleyin. Hepsi cam gibi tertemizdir. Bilginiz olsun. Hepsinin işçiliği bana aittir şu andakilerin. Bu dördüncü ürünümüz. Bu da aynı abi şekilde e, Necef'tir. Bunların üçü de aynı renk gözüküyor ama hepsi farklı boylarda ve farklı renklerde. on üç milime on dört buçuk milim bu da dostlar. Bu da dördüncü ürünümüz. Şöyle bin ayar altın kaplama gümüş kazas. Bu dördüncü ürünümüz. Abiler beşinci ürünümüz. Şöyle bu da Alman malzeme Katalin Saydam dediğimiz Neceflerden. Bunlar kupon renkleri abi. Her zaman denk gelen renkler değildir. Bu tarz ürünleri zaten e, genel olarak bir ben çalışıyorum muhtemelen abi piyasada.
Abi şu da şöyle beşinci ürünümüz. Bu birazcık daha ufak boyda. Koleksiyona da girer. Günlükte kullanılır. on bir buçuk on iki ölçülerde ortalaması var abi. Zımpara tıraşı yaptık abi. Organikliğini hiçbir şekilde bozmadık. İmameyi de şöyle eski usul dizayna getirdik. Formunu verdik. Bunun da muazzam bir gümüş püskülü mevcut. Abiler bu da beşinci ürünümüz. altıncı ürünümüz şöyle abiler. Yansıma turkuaz yeşil bir malzeme. Bakalım yansıması mevcut mu? Dediğimiz gibi abi böyle ufaktan bir yansıması da mevcut. Malzememiz yeşil bir Alman Necef abiler. Yine zımpara işi tıraşlı. Eski usul hale getirdiğimiz bir ürün. Şöyle muazzam bir el işi dokuz yüz yirmi beşer gümüş püskülü mevcut bunun da kalın şekilde. Bu da altıncı ürünümüz. Abiler İskender model bir ateş kehribar var burada ki aman Allah'ım muazzam bir hamura sahip. İmamesi tıraşı bana ait. Abiler habbeleri komple kuru cila ile temizledik. Şöyle muazzam böyle bir balık sırtı bir gümüş püskül. Çok iddialı bir tesbih abiler bu da. Hemen bunun ölçüsünü de vereyim abi ben size. on iki milime dostlar on üç milim İskender model bir ateş kehribar. İstanbul kesimde diye adlandırılır. Abiler bu da iki, dört, altı, yedinci ürünümüz ateş kehribar. Abiler sekizinci ürünümüz ateş kehribar. Yine şöyle imame iki parça eski usul dizayn. Tamamen işçiliği, bugünkü işçiliği bana ait. Yine ağır bir gümüş püskülü var. Dostlar koleksiyonluk bir ateş kehribar. Eski usul dizayn. Muazzam bir tesbih. Bu iki, dört, altı, sekizinci ürünümüz dostlar. Bunun hemen ölçüsünü ben size vereyim. Şöyle on üç milime, on ikiye on üç milim dostlar, böyle bu hamurdaki ürünler çok nadir denk gelir. Bilginiz olsun. Dokuzuncu ürünümüz abiler, e, hiçbir şekilde ellemedik. Sadece temizliğini yaptık. Şöyle eski bir, e, tesbih. Ellemedik. Cilasını yaptık. Temizliğini yaptık. İmame kendi formu tamamen kendi organik hali. Temizledik sadece abiler. Kuru cilasını yaptık. Neondur malzeme. Neon bir sıkma kehribar. Bence muazzam bir tesbih abiler. Yani iç rengi falan böyle lila abi. Böyle bir güzellik var mı? Şuna bakar mısınız ya? Yani iç rengi lila. Abiler böyle bir tesbihi bulduğumuz zaman harbiden direkt koleksiyona atmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Şahsen kendi adıma. Hemen bunun ölçüsünü de vereyim abiler. on bir seksen on dört abiler ölçüsü. on iki on dört gibi koleksiyona direkt girecek bir tesbih abi. Rengini kendi almış. Muazzam eskilerden bu da abi.
Abi yine onuncu ürünümüzde ateş kehri var. İmame başlığını tıraşladık. Habbeleri de temizledik. Çubuktur bu ateş. Direkt koleksiyona da girer. Günlük de kullanılır. Tereyağı gibi bir tesbih dostlar burada. Eski usul dizaynını yaptık. Temizledik. Püskülümüzü hallettik ve size sunuyoruz. Abiler on bir milime on beş milim koleksiyonluk bir tesbihtir bu da. Bu da onuncu ürünümüz. Bundan sonra bir video daha atacağım. O da lotun sonu abiler. Yani yüz yüz yirmi adetlik bir lot vardı. Onların sonudur burası. Bilginiz olsun. Diğerlerinin hepsi satıldı. Malı toparlama babında toplu bir video çekelim dedik. Bu da sonuncu ürünümüz. Bu lotta abiler. Dostlar kendinize iyi bakın. İletişim bilgisini e, bırakıyorum. Abiler yorumlara pek yetişemiyoruz. Birçok mecrada atıyoruz videoları çünkü. Bilginiz olsun. E, WhatsApp'tan e, direkt ulaşabilirsiniz. Selamun aleyküm abilerim. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin.